Beni neden dolayı ihracımı istiyorlar? Sosyal medyadaki paylaşımlarım, konuşmalarım parti tüzüğüne aykırı, parti programına aykırı söylemlerim veya paylaşımlarım. Şimdi arkadaşlar ben burada sanığım. Hem de tedbirli olarak vermişler yine kesin ihraç istemiyle. Şimdi Yüksek Disiplin Kurulu'na gideceğim. Diyeceğim ki siz beni sosyal medya paylaşımları, bazı yerlerde konuşmalarımla ilgili ihracım isteniyor. Hangi tarihli konuşma bu? Hangi tarihli paylaşım? Ben bunu öğrenmek istiyorum önce. Çünkü yok. Sosyal medyama baktım. Paylaşımlarım var benim birçok konuda. Hemşireler Günü'nü kutlayan paylaşımım var. Tıp bayramını kutlayan paylaşımım var. Polis gününü kutlayan paylaşımım var. İşte Suriyeliler gönderilmeli diye defalarca paylaşımlarım, konuşmalarım var. Bolu'daki altyapı çalışmalarıyla ilgili, üst yapı çalışmalarıyla ilgili, parklarla ilgili paylaşımlarım var. Ha bir de seçimden sonra CHP'de değişim olmalıdır. Sayın Genel Başkan misyonunu tamamlamıştır, başarısız olmuştur. Millet Sayın İmamoğlu'nu göreve çağırıyor diye de paylaşımım var. Ama ben Hemşireler Günü'nü kutlayan paylaşımımdan dolayı mı şimdi Yüksek Disiplin Kurulu'na verildim, değişim istiyorum dediğim için mi? Bu bile belli değil. Hani şuna benziyor, kendimi Ergenekon balyoz sanıklarından daha kötü durumda hissediyorum. Onlara en azından uyduruk da olsa bir suçlama yöneltilmişti. Bana yöneltilen suçlama ne? Tıp bayramını kutlamak mı? Şehit olan askerimize taziye dileklerimi iletmem mi? Hangi paylaşımından dolayı yargılanıyorum ben? Hangi paylaşımdan dolayı ihracım isteniyor? Arkadaşlar adaletten bahseden, adalet için 500 kilometre yol yürüyen bir sayın genel başkanın yönettiği partinin durumuna bakın. Disiplinde verdiği adamı somut olarak bir şeyle suçlamıyor. Yaptığı paylaşımlar diyor. Yazsana oraya dürüstçe. Senin ne haddine değişimle ilgili paylaşım yapıyorsun? Kemal Kılıçdaroğlu değişmelidir diyorsun. Yazsana. İmamoğlu'nu göreve nasıl çağırırsın diye yazsana madem. Asıl gerekçe bunlarsa. Dolayısıyla böyle bir şey olmaz. Bunu özellikle dağıtacağım size. Bütün hukukçulara sorun. Böyle bir gerekçeye kargalar bile güler diyeceklerdir. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Dün akşam katıldığım televizyon programında da söyledim. Şimdi yürüyüşe başlayacağım dedim. Köroğlu'nun torunu olarak Köroğlu'nun diyarından 3 Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne kadar adalet ve değişim temalı yürüyüşümüze başlıyoruz. Bu yürüyüşe kaç kişi katılır? Hesabını yapmadım. İşte ne kadar kişiyle Ankara'ya varırım? Orada ne olur? Bunların hiçbirinin hesabını yapmadım. Ben bu değişim ve adalet yürüyüşünü niçin yaptığımı açıklayacağım bugün size. Öncelikle ondan önce söylemem gereken bir şey var.
Şimdi arkadaşlar, bazıları tutturmuş şunu söylüyor. Sayın Kılıçdaroğlu değişirse parti bölünür. Önce şunu söyleyeyim. Biz sadece genel başkan değişikliğinden bahsetmiyoruz. Topyekün bir değişimden bahsediyoruz. Yani genel başkan değişimi, parti meclisi değişimi, MYK değişimi, tüzük değişikliği, demokratik bir tüzük ve 2008 yılından bu yana dokunulmayan parti programının değişiminden bahsediyoruz. Topyekün bir değişimden bahsediyoruz. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin yuvarlak, ilkesiz bir parti olmasından ziyade net ilkeleri olan, net bir duruşu olan, bütün üyelerinin buna sahiplendiği bir parti olması için bu mücadeleyi veriyoruz. Arkadaşlar, değişim ve adalet temalı yürüyüşümüzde ne bekliyoruz? Sayayım. 1. Partimizin fabrika ayarlarına dönmesini sağlamaya çalışıyorum yürüyerek. Kuruluş felsefesine dönülmesini önermek için, sağlamak için bu yürüyüşü başlatıyorum. 2. Bu yürüyüşü hakkı yenen parti emekçileri için yapıyorum. Hakkı yenen. Birçok alanda hakkı yenen. Hiçbir konuda fikri sorulmayan ama her kaybedilen seçimden sorumlu tutulan il ve ilçe başkanlarının hakkını savunmak için yürüyor. Yağmurda, çamurda, gece gündüz demeden çalışan, hiçbir hedefi, amacı başarılı olmaktan başka olmayan, koltuk sevdası olmayan partinin emektar kadınları için yürüyorum. Gece -5 derecede bayrak asan bu partinin genç kadroları için, gençlik kolları için yürüyorum. 30-35 senedir milletvekili ve belediye başkanlığı yapanların gençlerin önünü açacağı bir demokratik tüzük için yürüyorum. Yani artık 30-35 yıldır bu işleri yapıp o koltukları kimseye bırakmayanların saltanatına son verip gençlere fırsat eşitliği yaratmak için bu yürüyüşü yapıyorum. Ümidini yitiren gençlerin ümitlerini yeşertecek bir değişimin fitilini ateşlemek için bu yürüyüşü gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar, kendi kurduğu altılı masada siyasi rüşvetle kendisini Cumhurbaşkanı adayı ilan ettiren, oylarının toplamı %1 bile etmeyen 4 partiye, parti emekçilerinin hakkını yemek suretiyle 38 milletvekili veren Sayın Kılıçdaroğlu'nu değişime zorlamak için yürüyor. 13 senedir bu basiretsiz, beceriksiz, işine gelince milliyetçi, işine gelince muhafazakar, işine gelince liberal olan bu tek adam rejimine son veremediği halde koltuktan kalkmak istemeyen Kemal Kılıçdaroğlu'nu Atatürk'ün koltuğundan kaldırmak için yürüyor.
Arkadaşlar, önce kendi mahallemizde değişimi ve adaleti sağlamalıyız. Sonra Türkiye'de değişimi ve adaleti sağlarız. İşte ben bunun için yürüyorum. Vallahi de billahi de tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu uzun yürüyüşün bir adımını bile kendi siyasi ikbalim için atmıyorum. Bu yürüyüşün sonunda bir değişim olursa üst mevkilerde görev de talep etmeyeceğim. Böyle bir şeyim yok. Ben bu yürüyüşü kendi ikbalim için yapmıyorum. Mülakatlarda hakkı yenen gençler için yapıyorum. Yatağına yarı aç, yarı tok giren milyonlarca vatandaşımız için atıyorum adımlarımı. Adaletsizliğe uğramış milyonlarca vatandaşımız için bu adımları atacağım. Yürüyüşün temel sebebi, felsefesi de budur arkadaşlar. Bolulardan da güzel bir uğurlama bekliyorum 3 Temmuz'da. Evet, sorusu olan var mı? Buyurun.
Başkanım, bu sürecin sonunda partisiz kalırsanız, çünkü yani bugüne kadar yapmış olduğunuz açıklamaların temelinde siyasi bir beklenti ya da bir belediye başkanlığı hedefi falan gibi bir şeyler gözükmüyor. Öyle olsa daha ortadan herhalde ifadeler kullanırdınız. Bugüne kadar genel başkanı, işte partinizin sözcüsü Faik Öztürk abi, Büyükşehir Belediye Başkanlarından Mansur Yavaş'la ilgili falan bu türlü değerlendirmeler yapmazdınız. Partisiz kalırsanız ilerleyen dönemlerde nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Parti sizi ihraç ederse.
Arkadaşlar parti beni ihraç ederse o zaman bunları konuşuruz. Ama dediğim gibi ben bu açıklamaları yaparken aptal biri değilim. Siyaseten belli noktalara gelmiş biriyim. Siyasi tecrübe eksiğim yok. Partinin gençlik kollarından bu yana bu yapının içerisindeyim. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan önce ben bu partide görev almaya başlamış, sorumluluk almaya başlamış biriyim. Şu anda kendini düşünen bir belediye başkanı olsaydım susardım, otururdum. Bir dönem daha aday olayım, koltuğumu koruyayım derdinde olurdum. Benim derdim kendi koltuğum değil. Benim derdim daha yükseklere gelebilmek de değil Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İşte MYK üyesi olayım, parti meclis üyesi olayım, genel başkan olayım. Böyle dertlerim, ihtiraslarım yok. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi rayına otursun. Cumhuriyet Halk Partisi fabrika ayarlarına dönsün. Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri şu Atatürkçü gömleği çıkartma hayalinden vazgeçsin. Tekrar iktidar umudu olalım. Tekrar gençlerin umudu olalım. Biz koltuksuz kalsak ne olacak sevgili Zeki? Partisiz kalsak ne olacak? Tüm samimiyetimle bunu söylüyorum.
Bir adım ilerisini de sorayım başkanım. Böyle bir durum olursa yeni bir siyasi, hakkınızda konuşulan ikinci konu da bu çünkü. Yeni bir siyasi partinin kuruluşuyla ilgili olarak bir adım atar mısınız ya da bunun öncülüğünü yapar mısınız? Türkiye'de çünkü çok ciddi bir takipçi kitleniz var. Yapmış olduğunuz paylaşımlardan da insanlar etkileniyorlar. Böyle bir durumda da yarın Tanju Özcan Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihraç edilirse, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında Tanju Özcan'ın yeni bir parti kurduğuna şahit olacak mıyız?
Arkadaşlar, Böyle bir şey olmamasını diliyorum her şeyden önce. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim çağrılarının sonuç vermesini umuyorum. Ama dediğim gibi ben kendimi feda etmeye hazır olduğumu açıkladım. Yani bu değişim uğruna, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden bir umut olması uğruna kendimi feda etmeye hazırlamış biriyim. Ve tarihin bana verdiği hiçbir görevden kaçan biri de değilim. Umuyorum öyle şeyler olmaz. İşte toplantının başında şunu da söylemiştim. Hani Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim istemek suçmuş. Demek ki buradan ben bu anlamı çıkartıyorum. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane liderimiz var bizim. Onun dışındakiler genel başkanlar. Hepsini saygıyla, ölenleri rahmetle anıyorum. Bizim liderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde onun en yakın silah arkadaşı, ikinci genel başkanımız İsmet İnönü'nün karşısına bile değişim söylemiyle rahmetli Ecevit çıktı. Ve bu değişim sağlandı. Bu değişimden sonra parti dağılmadı. Biz altı okun ışığında yürüyen insanlarız. Alevisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Sünnisiyle, kim varsa bu Anadolu coğrafyasında. Biz etle tırnak gibiyiz. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlar değişir. Genellikle de bu değişim süreçlerinden Cumhuriyet Halk Partisi güçlenerek çıkar.
Başkanım, sizin kadar net olmasa da farklı belediye başkanları da, Büyükşehir Belediye Başkanları da bu değişimi istiyor. Hiç görüştüğünüz Büyükşehir Belediye Başkanı oldu mu?
Arkadaşlar,
Özellikle Ekrem İmamoğlu'yla bir ilişkiniz var mı bu süreçte?
Ekrem Bey'le 2 hafta önce yüz yüze konuştum. Bazen de telefonla konuşuyoruz. Bazen bir ihtiyaçla ilgili konuşuyoruz. Bazen fikir danışmak için konuşuyoruz. Bazen de bu konuları konuşuyoruz. Birçok belediye başkanımızla bu süreçte konuştum. Onlara şunu söyledim. Dedim ki bakın, herkes değişim diyor. Herkes değişim diyor da herkesin kastettiği değişim galiba birbirinden biraz farklı. Bazıları Sayın Genel Başkan'ın danışmanlarının değişiminin değişim için yeterli olduğunu düşünüyor. Bazıları MYK'nın değişiminin yeterli olduğunu düşünüyor. Bazıları tüzük kurultayı yapılsın, tüzük değişsin, bu yeterli diyor. Bazıları da benim gibi topyekün değişim istiyor. Hatta büyük çoğunluğu. Ama seslerini yükseltemiyorlar. Arkadaşlar, gün koltuğun derdine düşme günü değil. Bunu siyasi mevkidaşlarıma söylüyorum. Gün koltuk kaybı uğruna doğruları söyleme, elini masaya vurma günüdür. Gün bugün. Siz bugün konuşmayacaksınız. Bugün top çevireceksiniz. Yarın bu Tanju Özcan haklıymış demeniz bir işe yaramayacak. Çocuklarınızın, torunlarınızın gözünün içine rahatça bakabilmek için lütfen sesinizi yükseltin, elinizi masaya vurun. Doğrusu neyse, sizi seçen halk size neyi söylemeniz gerektiğini söylüyorsa siz onların sözcüsü olarak gereğini yapmaktan çekinmeyin. Yarın tarih karşısında kimse utanmak zorunda kalmasın sustuğu için.
Başkanım, değişim ve adalet mottosuyla çıkıyorsunuz. Siz yalnız adalet için Ankara'dan İstanbul'a yürüyenlerdendiniz. Şimdi değişim ve adalet için İstanbul'dan Bolu'ya gelip değişim ve adalet için yürüyecek kimler? Arkadaşımın dediği gibi sosyal medyada milyona yakın takipçiniz var. Oralardan buralardan geleceklerini düşünüyor musunuz? Bolu'da bir Tanju Özcan turizmi o gün, bayramın son günü olur mu? Muhabbetle Mustafa Cok, Bolu Olay Gündem Gazetesi yazı ailesinden.
Arkadaşlar dünden bu yana bana telefonla ulaşan binlerce kişi oldu. İçinde ağlayanlar bile var. Yine sosyal medya hesaplarım üzerinden de ulaşanlara bakarsanız şu anda on binleri buldu. İnsanlar benim büyük bir haksızlığa maruz kaldığımı düşünüyor. Partinin öz evlatlarının atılmasının kendilerini, yüreklerini yaraladığını düşünüyor. Benim şahsım üzerinden partideki Atatürkçülerin tasfiye edilmeye çalışıldığını düşünüyor. Bunlar çok da haksız düşünceler değil. Ben gerçekten insanların tabanda beni ne kadar benimsediklerini ve bağrına bastıklarımı o samimi telefon konuşmalarında, o samimi mesajlarda gördüm. Arayanlar, Hakkari'den de arayan var, Diyarbakır'dan da var, Artvin'den de var, Trabzon'dan da var, Muğla'dan da var, Aydın'dan da var, Tekirdağ'dan da, Edirne'den de, Türkiye'nin dört bir yanından arayan insanlar var. Ve bu yürüyüşe katılmak istediklerini söylüyorlar. Bilmiyorum ne kadar kişi katılır. Bilmiyorum biz buradan kaç kişiyle yola çıkarız, yolda kaç kişi oluruz. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bunları da hesaplamıyorum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu gibi gidip Maltepe'de milyonlarca kişi beni, yüz binlerce kişi beni karşılasın derdiyle de gitmiyorum. Siyasi şov yapmaya da gitmiyorum. Samimi duygularla gidiyorum ben Ankara'ya. Üstelik bu yürüyüş kolay bir yürüyüş olmayacak. Hava sıcaklığı ortalama 40 derece olacak. Ankara'dan İstanbul'a yürürken aşağı doğru yürüyorsunuz. Bolu'dan Ankara'ya yürürken yukarı doğru yürüyeceksiniz. O anlamda kolay bir yürüyüş olmayacak. Bu yürüyüş içinde katılacak olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Katılamayıp destekleyenlerden de hayır dualarını bekliyorum.
Kaç saat sürüyor bu yürüyüş? Çabuk planlama
Planlama yaptınız mı başkanım? İşte kaç saat yürüyüp kaç saat dinleneceksiniz?
Arkadaşlar onların planlamasını yapıyoruz. Maksimum 10 gün içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Bu süre 8 güne de düşebilir. O benim performansımla ilgili. O hava koşullarıyla ilgili biraz da.
10 günden önce ulaşırsınız aslında başkanım.
Günlük ortalama 20 kilometre falan.
Arkadaşlar şimdi tabii günlük ortalama 20 kilometre hesaplarsanız D100 üzerinden Ankara yaklaşık 200 kilometre.
180.
Yani otobandan daha yakın ama otobandan yürüme şansımız yok. İnşallah tabii burada devletimizin kurumları da demokratik hakkımı kullanma noktasında beni engellemezler diye düşünüyorum.
Onu soracaktım başkanım.
İzin başvurusunda bulundunuz mu?
Yok, izin başvurusunda bulunmam gerekmiyor ama Bolu Emniyet Müdürlüğü'ne veya Bolu Valiliğine böyle bir bildirimde bulunacağım. Yani izin istemiyorum. Bildirimde bulunuyorum anayasal hakkımı kullanmak için.
Başkanım, genel merkeze gittiğinizde oradaki planınız ne? Bir basın açıklaması mı yoksa bir randevu talep edip görüşmek mi? Orayı nasıl planladınız?
Hepsi olabilir. Onlar yolda yaşanacak gelişmelerle doğru orantılı olarak arkadaşlarımıza yapacağımız değerlendirmelerle ortaya çıkacak.
Başkanım ilk nereye gideceksiniz? Genel merkeze mi, Anıtkabir'e mi?
Genel merkeze. Genel merkeze gideceğim.
Söylediğiniz konularla ilgili olarak belirleyici olan şey sayısal değer mi olacak başkanım? Yani yolda yürüdüğünüz kişi sayısı.
Yok yok, sadece onlar olmayacak. Başka kriterler de olacak. Bu değişime kimlerin destek vereceği, artık söylemler biraz daha netleşmeye başlayacak. Zaten duyumlarıma göre de 3 Temmuz günü aynı zamanda partideki bir grup arkadaşımızla demokratik tüzük için imza toplamaya başlayacaklarmış. Ben o tüzüğün taslağını da gördüm. Onu da merak edenler olabilir. O tüzüğe de ben destek veriyorum. O tüzük partimize yakışır. O tüzük değişikliği cuk diye oturur. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti içi demokrasi var mı yok mu tartışmalarında da son verir.
Başkanım, Bolu'dan sizinle kimler yola çıkacak acaba? Şu an için böyle isimler var mı? Ya il başkanları olsun, yöneticiler olsun.
Bakacağız. Ben bazı insanları davet edeceğim ama çok yaygın bir şekilde benim öyle net bir hedefim yok. 10 kişiyle yola çıkayım, 1000 kişiyle yola çıkayım diye bir hedefim yok. Gerekirse tek başıma.
Türker Bey'e sordunuz mu başkanım? Türker Bey'e sordunuz mu bu konuyu?
Hayır.
Başkanım tüm bu süreç içerisinde
Yani bu benim kişisel tasarrufum. Burada mağdur olan benim. Şu soruyu sormanız gerekirdi bana bence önce. Türker Bey sizi aradı mı bu gelişme üzerine?
Aradı mı?
Aramadı.
Başkanım, ben soracaktım onu. Ersan Bey'le birlikte soracaktım. O da 9 saatlik bir toplantıya katıldı.
Ersan Bey aradı.
Görüştünüz mü toplantı?
Ersan Bey aradı. Şunu söyleyeyim tabii, dün televizyon programında da söyledim. 81 tane il başkanı ile yapılan bir toplantı, 4 il başkanı tarafından hazırlanmış bildiri. Bu bildirinin altında 81 il başkanının falan imzası yok. Bu dayatma. Bir de oradaki il başkanları aslında en son hesap vermesi gereken il başkanları büyük bir çoğunluğu. Çünkü 55 tane zaten yeni. Hani aday olmuş, eskisi yerine yönetim içinden seçilmiş veya dışından seçilmiş. Bu arkadaşımız zaten seçimi kucağında bulmuş. İki, il başkanlarına hangi akla fırça atıyor Sayın Genel Başkan? Bunu anlamış değilim. İki, hangi akla hesap soruyor? 2,5 yıldır iki kez il başkanları toplantısı yapılmış. Şimdi il başkanlarına, il yönetimlerine Bolu'da olduğu gibi milletvekili adayı şu olsun, bu olsun, fikriniz nedir diye soran oldu mu?
Hani antidemokratik dediğimiz tek adam rejimi ile yönetiliyor dediğimiz AKP'de bile usulen de olsa bir temayül yoklaması yapılıyor. Burada o bile yapılmıyor. Hiçbir yerde fikrini sormayacaksın il başkanlarının. Kafana göre atamalar yapacaksın. Ama seçimde alınan başarısızlıktan dolayı il başkanlarını fırçalayacaksın. Öyle bir şey olur mu? Öyle bir hakkı olur mu kimsenin? Hani sen adama sorumluluk verirsin, yetki verirsin, ondan sonra da hesabını sorarsın. Yani Bolu'da alınan başarısız neticenin hesabını bana veya mevcut il ilçe yönetimlerine sorabilir mi genel merkez? Çünkü süreci biliyorsunuz hepiniz. Parti zarar görmesin diye konuşmadık. Örgüt herhalde biz Türker Başkanı istiyoruz diye ayaklanmadı. İstemiyoruz diye ayaklandı. Oy kaybederiz dedi. Ve dedikleri gibi oldu. Şimdi sen bunun hesabını Bolu'da oylar niye düştü diye bana da soramazsın. Kusura bakma. İl ilçe yönetimlerine de soramazsın genel merkez olarak.
Başkanım, Ersan Başkan'ın yorumu ne oldu yürüyüşle ilgili?
Bilmiyorum, o yürüyeceğimizi söylemedim.
Ha, o konuda görüşmedim.
Sadece bu süreçten üzüntü duyduğunu ifade etti. Teşekkür ederim dedim, o kadar. Ama bunu sadece benimle mi paylaşır? Basında da üzüntü duyduğunu paylaşır mı? Bunu ben bilmiyorum.
Efendim bu noktada Ersan Başkan'ın ismi geçince Kastamonu'daki toplantının sonucunun yayınlanacağı söyleniyordu. Ersan Bey'in buradaki tavrı nedir? Tam açık bize bir rapor sunulmadı. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'na o 8,5 saatlik programın içinde Bolu'da sunuldu. O raporu medya göremeyecek mi? Bolu için.
Arkadaşlar o toplantı elbette basına açık yapılmış bir toplantı değil. Dolayısıyla o toplantıda neler konuşulduğunu biz dostumuz olan il başkanlarından dinliyoruz ana hatlarıyla. Çünkü bilmemiz de gerekiyor zaten.
Aynen.
Burada basının bilmemesi, duymaması gereken şeyler de var. Aslında kamuoyu önünde veya parti kamuoyu önünde tartışılması gereken konular da var bunların içerisinde. Evet, 9 il başkanı Kastamonu'da toplanmışlar. Bir değişim çağrısı yapmışlar. Ama değişimi somutlaştırmamışlar. Nasıl bir değişim istiyoruz? Hangi takvimde istiyoruz? Bakın dün televizyonda söyledim, bugün de tekrar ediyorum. Kurultay takvimi başlatıldı. İl ilçe kongreleri ne zaman yapılacağı belli. Ama kurultayın ne zaman yapılacağı özellikle belirtilmiyor. Bununla da apı altından örgüte sopa göstermektir. Belediye başkanlarına sopa göstermektir. Beni seçecek delegelere seçmezseniz yerel seçimlerde sizi bir yere aday yapmam mesajıdır bu.
Son olarak bir soru sorabilir miyim?
Evet, çok da dağılmasın diye yani ben özellikle
Dağılmasın diye anladım. Köroğlu heykelinin önünde Köroğlu'nun sazı gibi elinize sazı aldınız. Sayın Genel Başkan'a verdiniz. Bolular sizi uğurlarken yolda da dertli var. Ne demişti? Venedik'ten gelir teli, ardıç ağacından kolu ve Allah'ın sersem kulu, şeytan bunun neresinde? Demokrasi derken, şeytani bir yere giderken size de dostlarınızdan biri ufak bir bağlama hediye ederse siz de Dadaloğlu gibi, Karacaoğlan gibi, hatta Pir Sultan gibi ayağa kaldıracak mısınız muhabbetle?
Yaparız. Memnuniyetle, muhabbetle.
Muhabbet.